Hocam, Kasas suresinde 29. ayette geçen naran kelimesini ateş gördüm ısınmamız için ya da bir işaret ya da bir iz şeklindeki ifadeyi biraz açabilir misiniz? Bunun cehennem ateşiyle bir ilgisi nasıl? Hayır. Ben zaten Kur'an'daki tüm narlar ateştir, cehennem ateşidir demedim. Genellikle kelimesini kullandığımı hatırlıyorum. Çünkü ben bu konuda baştan sona bir istikrayı okuma gerçekleştirmedim. Bilmiyorum daha doğrusu. Ama Kur'an'da cehennem nar olarak çok sık kullanılır, geçer. Bunu ima ettim, bunu söyledim. Oradaki naran aslında, dikkat buyurun, marife değil. Ennar değil. Ben malum ateşi gördüm demiyor. Naran diyor. Ne demek? Ben ateş gibi bir şey gördüm diye çevirdim mealimde, biliyor musunuz bunu? Ateşe benzer bir şey gördüm. Ateş türü bir şey gördüm. Çünkü nekira Arap dilinde aynı zamanda nev bildirir. Ne demek? Tür bildirir. Tür. Ateş türü bir şey gördüm. Aslında ateş miydi o? Hayır, ateş değil. Ateş olsaydı yakardı zaten. Ortalık yanardı. O nurdu aslında. Ama Musa nar gördü nuru. Nurla nar aynı köktendir, onu söyleyeyim. Nur dumansız ve yakmayan ateş, nar yakan nurdur. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla nar celalin tecellisi, nur cemalin tecellisidir. Onun için ben bir ateş gördüm diyor. Çünkü tarif edemedi onu. Ama bildiği bir ateş olmadığından da emin. Çünkü bilinen bir ateş olsa ennar der. Ateş türü bir şey. Yani tarifi mümkün olmayan demek. Tarifsiz. Lamı tarifsiz. Evet, lamı tarifsiz.